otuz F P S'in üzerine çıkamayan bir tane laptopumuz geldi arkadaşlar. Problemimiz bu. iki üç yere götürmüşler. Ekran kartı arızası diye geri göndermişler. Cihazımız ne yaparsak yapalım otuz F P S'in üzerine çıkmıyor. Format atılmış, RAM'ler değişmiş, disk değişmiş ama çözüm bulamamışlar. Bizlere geldi. Şu an size göstereyim sorunu. Ekran kartı testini başlattığımız anda otuz F P S'te kalıyor arkadaşlar. üç bin elli ekran kartımız var gördüğünüz gibi. Cihazımızın problemi şu arkadaşlar. Adaptör. Gücü tam beslemediğinden dolayı şu an adaptörünü değiştiriyoruz. Yeni bizdeki adaptörü takıyoruz. Taktığımız anda F P S iki yüzün üzerine çıkmakta. Tekrar başlayacak ve göreceksiniz. Gördüğünüz gibi yüz elli, yüz, iki yüz. Arkadaşlar aklınızda olsun. Enerjiyi tam alamadığı zaman, besleyemediği zaman bu tarz şeylerde F P S düşüklüğü her zaman olur. Sorun basit ama gözden kaçırmışlar. Müşteri